Tandır tadında toprak güveçte pişen tavuklarımız susuz, hiç su koymadan pişirdiğimiz tavuklarımız. Şimdi yapılışına başlayalım. Kanalımdan sevgiler. Toprak güveçte tavuk yapacağız. Tavuklarımızı yıkadık. Şöyle bir kenarlarına şöyle bir çizikler atıyoruz. Hafif bir çizikler atıyoruz. Patateslerimizi böyle dörde böldük. Küçük kuru soğanlarımız. üç dört diş sarımsak bütün olarak. Baharat olarak tuzumuz var, kekiğimiz var ve kırmızı toz biberimiz var. Güzelce harmanlayalım. Her tarafına baharatlar geçsin. Arkadaşlar susuz pişireceğiz güveçte. Tavuklarımızı şöyle dizelim güveç tavaya.
Soğan, sarımsak, tavuk ve baharat. Herhangi bir şey koymuyoruz. Yağ falan şimdiden şimdi koymuyoruz. Ocağımızı kısık olarak yakacağız. Kısık olarak pişireceğiz. Üzerine bir kapak kapatıp kısık ayarda pişireceğiz arkadaşlar. Toprak güveçte susuz, kısık olduğu için sulanacaktır. Hiç su koymadan pişireceğiz. Tandır tadında güveçte tavuğumuz. Arkadaşlar ocağımıza koyduk. Ocağımız kısık ayarda. Mutlaka kısık ayarda olmalı sulanması için. Kapağımızı kapatalım. Pişirmeye bırakalım. Bakın arkadaşlar, hiç su koymadığımız tavuğumuz pişmeye devam. Tandır tadında güveçte tavuk yapıyoruz. Arkadaşlar gayet güzel pişmiş. Şimdi bu esnada yağımızı koyalım. Arkadaşlar tavuğun kendi yağı da vardır mutlaka. Ama birazcık şöyle tereyağı koyuyoruz. Suyunu çektiği an kızarmaya dönecektir. Zaten şu kenardan kızarıyor. Arkadaşlar toprak güveçte tavuğunuzu yapın. Çok farklı bir tat tadacaksınız.
Evet, kızarmaya bırakıyoruz. Bakın hiç su koymadığımız halde bayağı sulanıyor. Hiç su koyman tavuğumuza. Kendi suyuyla pişecektir. Suyunun çekmesi için de eğer tavuk piştiğini hissettiğiniz an ocağınızın altını birazcık daha açabilirsiniz. Suyunu çabuk çekecektir ve kızarmaya dönecektir. Tandır tadında toprak güveçte pişen tavuklarımız.